Ey yüceler yücesi Rabbim! Şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle. Ya Rabbi, sesimizi duyansın, hallerimizi bilensin. Açtık gönlümüzü sana, sen, sen imdat eyle, sen affeyle, sen yollarımızı hayır eyle Rabbim. Melekler daima duacımız olsun. Yüreğimiz ferah, imanımız bol olsun. Sevgili Peygamberimiz şefaatçimiz olsun. Allah'ım, gazabından rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin Rabbim. Ey rahmeti bol ve yüce olan Rabbim! Bizleri Miraç ile yücelen, berat ile kurtuluşa eren, kadrini idrak ederek Ramazan'ın sonunda cenneti hak eden kullarından eyle Rabbim. Amin.